Ya nereye gidiyorsunuz? Dağ başı burası. Tek başınıza bir yere gidemezsiniz. Hicran Hanım, durun lütfen. Bakın çocukluk ediyorsunuz.
Ya siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Ne yaptığınızı, ne söylediğinizi bir düşünün. Yetişkin gibi mi davranıyorsunuz? Madem yetişkinsiniz, ne derdiniz varsa açık açık söyleyin. Bu kadar cesaretiniz yok değil mi?
Hicran, ben seni yani sizi düşündüğüm için söylüyorum. Lütfen arabaya geçer misiniz?
Beni bu kadar boğduktan sonra iyiliğimi düşünmeniz yersiz. Teşekkür ederim. Ben kendim bilirim.
Ya durun lütfen bakın. Hava esiyor. Hasta olacaksınız.
Bu benim problemim. Ya ne yapıyorsunuz? Çıldırdınız mı?
En başından beri yapmam gereken şey.
Ya bırakır mısınız beni lütfen?
Rica ederim biraz susar mısınız? Hasta olmanıza izin veremem.
Hiç gerek yok. Ben gayet iyiyim.
Mutlaka iyisinizdir. Buyurun arabaya geçin. Buyurun. Gelin şöyle. Lütfen. Lütfen geçin. Gelin şöyle. Tamam. Tamam. <clears throat> Bakın siz yanıyorsunuz. Çok ateşiniz var. Söylemiştim size.
Endişelenecek bir şey yok. Ben gayet iyiyim.
Rica ediyorum açın kapıyı.
Hiçbir yere gidemezsiniz.
Ben donuyorum.
Tamam, tamam korkmayın tamam mı? Ben yanınızdayım. Tamam. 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 Çalış hadi çalış ya. Allah kahretsin ya. Tamam, lütfen yardım et bana ya. Yok, çekmiyor. Hiçliğin ortasında kaldık resmen. Dur. Ya dur, dursana. Ya. Bu sefer işimi şansa bırakamam. Dur, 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 dur. Bana yardım etmelisiniz. Arabada hastam var da.
Ne oldu?
Ya arabam arızalandı. Hanımefendi de rahatsızlandı. Telefon çekmiyor. Lütfen bana yardım edin.
Hemen hastayı taşıyalım vakit kaybetmeden.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Aa, ne oldu?
Zehra yine ne oluyor? Ne oluyor? Ne demek oluyor bu şimdi ya?
Tamam. Tamam, bir saniye şöyle. Tamam. Yatın şöyle. Ayakkabınızı çıkaralım.
Emre, ya sana sesleniyorum. Niye cevap vermiyorsun? Ne oluyor burada?
Yeliz, mutfağa söyle hemen soğuk bir kompres hazırlasınlar, tamam mı?
Ne olduğunu söylemeyecek misin?
Hicran Hanım hastalandı. Ateş çok yüksek, düşürmemiz gerekiyor.
Nasıl ya? Nasıl hastalandı? Siz neredeydiniz ki? Niye hastaneye götürmedin de buraya getirdin? Emre, dur uzaklaş. Ya bulaşıcı bir hastalıksa onu hemen hastaneye yollamamız lazım. Bak çocuk var evde, ne yapıyorsun sen? Ay. Ay.
Hah, alo Mehmet, acil bizim eve gelmen gerekiyor. Kızımın bakıcısı Hicran Hanım hastalandı. Ateş çok yüksek. Tamam, sen gelene kadar biz soğuk suyla rahatlatmaya çalışırız. Tamam, tamam bekliyorum. Görüşürüz.
Emre dur, uzaklaşsana ya.
Yeliz.
Fena üşütmüş.
Ya ben onu o kadar uyardım ama inat etti, dinlemedi ki beni.
Başta zatürreden şüphelendim. Ama o kadar hızlı ilerlemiş olamaz. Yine de net bir şey söylemek için henüz erken. İlk tahlilde bunları kullanalım.
Tamam, biz hemen temin ederiz bunları.
Eğer ateşi düşmezse hiç vakit kaybetmeden hastaneye götürün Emre Bey. Bunun için hastanın yanında biri mutlaka bulunsun. Yalnız kalmasın, gözlemleyelim.
Tamam Mehmet, ben hallederim.
Aşk olsun Emreciğim. Ben ilgilenirim Hicran Hanım'la.
Çok teşekkür ederim Mehmet. Uğurlayayım ben seni.
Keşke ölsen.
Bol bol sıvı tüketmesi lazım. Zorla da olsa içirin lütfen.
Tabii, tabii ki. Zehra, bakar mısın ben?
Buyurun Emre Bey.
Bu reçeteyi Süleyman abiye ver. İlaçları hemen alsın.
Tabii efendim. Merak ettim de Hicran Hanım daha iyi olacak mı?
Daha iyi olacak, merak etmeyin. İçiniz rahat olsun. Herhangi bir durumda beni arayabilirsiniz. Hanımefendinin durumunda da bir değişiklik olursa bana bilgi verin.
Hiç endişen olmasın Mehmet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Tekrar geçmiş olsun.
Ya ne yapıyorsunuz? Çıldırdınız mı?
En başından beri yapmam gereken şey.
Ay yavrum. Ne oldu sana böyle bir güzel kızım? Nerede üşüttün sen böyle?
Durumu nasıl? Bir gelişme var mı?
Hiç kendinde değil, hiç. Yanıyor bir çare. Emre Bey, ne yapsak acaba? Bir hastaneye falan mı götürsek? Heh, durumu hiç iyi değil bu kızın.
Süleyman abi geldi mi?
Eli kulağındadır, şimdi gelir.
Tamam, o gelsin, eğer ilaçlar fayda etmezse o zaman hastaneye kaldırırız.
Ben o zaman ona güzel bir çorba yapayım, bol limonlu. Hem şifa olsun yavruma. Siz bir şey ister misiniz Emre Bey?
Yok ablacığım, sağ olasın.
Tamam.
Aramıza hoş geldiniz. İyi misiniz?
Ne oldu? Neredeyim ben?
Rahatsızlandınız, ateşiniz yükseldi. Ben de sizi konağa getirdim. Durun, yormayın kendinizi. Bir saniye. Tamam. Gelin şöyle. Yastığınızı düzeltelim. Geçin. Heh.
Ben de çorba getirdim ona, sıcak sıcak içsin. Şifa olsun benim güzel kızıma.
Nedim abla hiç iştahım yok. Sonra içsem olur mu?
Sen onu dinleme abla. O çorba bitecek.
Hadi bakalım. Oh, şifa olsun.
Afiyet olsun. O çorba bitecek ona göre.
O çorba bitecek. Aç bakayım ağzını. Oh, şifa olsun benim hicranıma. Heh.
Yeliz bak. Bak burası senin evin. İstediğin kadar da burada kalabilirsin. Hatta istersen bir ömür boyu. Ama
Ama ne?
bu doğru değil Yeliz. Bu evlilik, bu nişan, bu doğru değil.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Yeliz bak. Biliyorum bunu benim sana daha önce söylemem gerekiyordu ama inan ben de daha yeni emin oldum.
Emin olduğun ne Emre?
Duygularım Yeliz. Duygularım. Senin hissettiklerinin karşılığı bende yok. Özür dilerim. Yeliz. Bir şey demeyecek misin?
Hadi baba, neden girmiyoruz?
Bir tanem sen geç. Benim halletmem gereken bazı işler var. Ondan sonra geleceğim, tamam mı?
Hicran abla ben geldim.
Hoş geldin Meleğim.
Olamaz ya. Olamaz ya, olamaz. Olamaz. Olamaz bu gerçek. Olamaz. Allah'ım. Allah'ım kabus gibi ya. Kabus gibi. Olamaz ya Allah'ım. Ne olur kabus olsun. Yalvarırım kabus olsun. Uyanayım artık lütfen. Lütfen ya. Lütfen yalvarırım ya.
Emre, Emre. Ben seni bırakmam. Ben senin için çok savaş verdim. Çok çabaladım. Ben senin için ölürüm. Ama seni yine bırakmam. Bırakmam ya!
Gelirken geçmiş olsun demek için Hicran Hanım'ın yanına uğradım. Burak da yanındaydı. E'si tam da bu yüzden bu kadar sinirlisin Emre. Bak, bak kardeşim. İtiraf et kurtul. Her şey ortada. Bunu sen de biliyorsun. Kendini eziyet etmeyi bırak artık.
Öyle kolay değil kestirip atmak. Ben bitti demeden bitmez. Benim olacaksın Emre.
Kardeşim, İtiraf et kurtul.
İtiraf edeyim. Öyle mi? Tamam. Tamam. Tamam, itiraf ediyorum. Ben Hicran'ı seviyorum.